Merhaba arkadaşlar. Doğalgaz Tesisatı proje kursuna hoş geldiniz. Ben Kemal Aydın. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden iki bin on beş yılında mezun oldum. iki bin on altı yılından bugüne mekanik tesisat projesi ve uygulaması konusunda hizmet veren bir firmanın kurucusuyum. Mesleğe ilk başlangıç alanım olan doğalgaz konusunda siz değerli arkadaşlarıma dilimin döndüğünce bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Bu eğitimin size eğer doğalgaz sektöründe çalışmak istiyorsanız ya da doğalgaz sektörüne ilgi duyuyorsanız fikirsel ya da çalışma bakımından yeni bir kapı açacağına inanıyorum. Bu arada bu eğitimi almak için herhangi bir yazılım bilmenize gerek yok. Tüm bilmeniz gerekenleri baştan sona basamak basamak size aktarıyor olacağım. AutoCAD üzerinden yapacağımız tüm bu çalışmalar sonucunda başka yazılımlarla da çizilebilen doğalgaz projelerinin ana mantığını öğrenmiş olacaksınız. Tek yapmanız gerekecek şey diğer yazılımlara zaman içerisinde adapte olmak olacak. Eğitimimiz boyunca seviyelerine göre on farklı projemiz içerisinde bulunan üç farklı kolon tesisatı projesi, müstakil konut projeleri, villa projesi, yüksek tüketimli kombi cihazları projelerini en baştan itibaren hiçbir bilginiz yokmuş gibi size aktaracağım. Ayrıca sektörde bilmeniz gereken doğalgaz sektöründe kullanılan malzeme ve ekipmanları da size dilimin döndüğünce aktaracağım. Bunlara ilave olarak sektöre adım atmak isteyen arkadaşlarımın hangi yetki belgelerini alması gerektiği konusunda da bilgiler vereceğim. Tüm bu eğitim sonucunda hem doğalgaz projesi çizebilen hem de bu sektörde ve sahada bilinmesi gereken hemen her bilgiyi öğrenmiş olacaksınız. Ve bu eğitimin sonunda doğalgaz projesi çizmeyi, doğalgaz projelerinin temel kurallarını, hangi ilde olursanız olun doğalgaz konusunda bilgili ve bu konudaki mesleki bilgiye sahip biri olarak istediğiniz noktaya geleceğinize inanıyorum. Evet, ben dersi anlatmak için sabırsızlanıyorum. Eğer siz de hazırsanız eğitimimize başlayalım.